Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir haftayla hep beraberiz yine de. Bu hafta yapacağım kuponu sizlerle paylaşacağım. Fakat öncelikle abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar yine 5 maçlık bir kupon yapıyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Dediğim gibi her zaman aynı şeyi söylüyorum. 5'ini de yapmak zorunda değilsiniz. Beğendiğiniz maç varsa aralarında alabilirsiniz arkadaşlar. Bu vereceğim kupon şu anda alır üst arkadaşlar. Sizler nasıl oynarsınız? Win de oynayabilirsiniz. Yani direkt alır. Ben fakat 5'ini de alır üst diyorum. Bir eksik de oynayabilirsiniz. Şu anda maçlarımızı tanıyalım. Granada Valladolid arkadaşlar. Granada alır üst diyoruz. Aston Villa Brighton aynı şekilde Aston Villa alır ve üst biter. Diğer maçımız Sampdoria Bologna arkadaşlar. Aynı şekilde Sampdoria alır üst biter. Göztepe Ankara Gücü. Göztepe Ankara Gücü ile çok rahat bir şekilde alır ve üst bitecek diyorum. Tabi tahminlerim bunlar benim. Benim kuponum şudur. Fiorentina Benevento son maçımız. Fiorentina alır üst diyoruz. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Granada Valladolid, Aston Villa Brighton, Sampdoria Bologna, Göztepe Ankara Gücü, Fiorentina Benevento. Ev sahipleri alır üst dedik. 5'te 4 ve üzeri oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir eksik. Umarım hepimiz kazanacağız. Fakat dediğim gibi isterseniz win de yazabilirsiniz. Yani sadece alır direkt yazabilirsiniz. Alır üst yazacaksanız yüksek oranları var yine de. Bir eksikle oynayabilirsiniz. Sistemli bir kupon yapıp siz de biz de hep beraber kazanırız inşallah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videolara bir noktada olsa yorum yaparsanız mutlu olurum. Herkese bol şanslar. Hoşça kalın. Esen kalın.